Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni video ile sizlerleyim. Bugün limon bahçemize geldik. Birkaç gün önce e, gelip limonları kontrol etmiştim. Acaba oldu mu, sulandı mı, ne durumda diye. E, baktığımda gayet iyi durumdaydı. Artık toplayabilecek, toplanabilecek durumda. E, ve bugün bir miktar limon toplayıp e, artık limon hasatını açacağız inşallah. Birkaç tanıdığımız için önce göndereceğim. Siparişleri açacağım. Daha sonra gelen siparişlere göre gelip limonlarımızı toplayıp taze taze bir sonraki gün ya da sabah toplayıp öğleden sonra e, sipariş verenlere göndereceğim. Şimdi birlikte bir bakalım limonlarımız nasılmış, ne durumdaymış. Hatta bir tanesini keselim, bir suyuna bakalım. E, hadi bakalım limon hasatına başlayalım. Bismillah dedik ve ilk limonlarımızı aldık. Şöyle bir tanesini keseyim. Bakalım suyu ne durumda. Bakın şöyle. Maşallah. Gayet iyi durumda. Hatta şöyle biraz ısırayım. İnanılmaz bir aroma. Gerçekten harika. Bakın. İncecik kabuklu. Kabuğuyla da tüketebilirsiniz. Çok güzel. Dezenfektan. Evet. Bir yıldır beklediğimiz hasat. Nihayet hasat zamanı geldi. Söylememe gerek yoktur sanırım. Yine herhangi bir ilaç, gübre, işte koruyucu, olgunlaştırıcı falan atmadık. Sadece suladık ve e, iki defa da e, çıkan otları biçtik. Onun dışında herhangi bir şey uygulamadık. Kendi haline bıraktık. Zaten ağaçların durumundan daha az çok anlaşılıyordur. Yani bakın böyle yanıklar, yaralı bereli olanlar, üzerinde sinek izleri. Ama tabii gayet sağlıklı. Yukarılarda iriler var. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? İşte bir yıldır bu ürünü almak için çaba sarf ediyoruz.
Şöyle burada sararanlar var. Bakın bunlar sararmaya başlamış bile. Evet arkadaşlar, siz bu videoyu izlediğinizde Shopier'de limon siparişleri açılmış olacak. Oradan siparişlerinizi verebilirsiniz. Ben limon toplamaya devam ediyorum. Bu arada bir miktar limon topladıktan sonra nara geçeceğim. Nar da toplayacağım çünkü narlarımız artık tam anlamıyla olgunlaşmış durumda. Ee, muhtemelen limonla beraber Shopier'deki satış mağazamızda nar da limon da ikisi birlikte olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, ben hızlı bir şekilde toplamaya devam edeyim. Yine koca bir yıl sizlerle beraber, sizler de her şeylerine şahit oldunuz. Bir yıldır işte bu ürünleri bekliyoruz. Bir yılın sonunda aldığımız ürünler bunlar. Şimdi burada e, biliyorsunuz nar, limon, portakal, mandalina, tavuk, koyun vesaire ve bu bahçelerin bakımları ile ilgili bir sürü işler oluyor. Ve ben artık işlerin yoğunluğundan hepsine yetişemiyorum ve ihmal etmek durumunda kalıyorum. Bu yüzden bir yardımcıya ihtiyacım olacak. Eğer e, bu taraflara göçmek isteyen ya da bu çevrede olan e, sürekli bir iş arayan dostlarımızdan varsa benimle irtibata geçsinler. Sürekli çalışacak, yardıma, e, bana yardım edecek iş arkadaşlarına ihtiyacım var. İş arkadaşına ihtiyacım var. Bu işi yapabileceğini düşünüyorsa arkadaşımız, e, köyde yaşayabilecekse, e, elinden bir şeyler geliyorsa, yani çiftçilikten anlıyor olması gerekmiyor. Elin, elinden iş geliyorsa, becerikliyse, e, kafasında da bu tarafa göçmek varsa ya da bu tarafa göçmüş olan varsa e, benimle irtibata geçsin. Uzun süreli çalışacak iş arkadaşına ihtiyacım var arkadaşlar. Artık çünkü yalnız yetişemiyorum. Hakikaten zorlanıyorum. Çünkü bir de taş evimiz var, oranın bahçesi var, zeytin ağaçlarımız var orada da. E, dolayısıyla üç dört tane bahçeye birden bakmak hakikaten beni yoruyor. E, artık bir yardımcıya, kalıcı bir yardımcıya, böyle yömyeli gidip gelecek değil de kalıcı bir yardımcıya ihtiyacım olduğunun farkına vardım. Ve bu videoyu izleyen e, arkadaşlardan eğer bu tarz işleri yapabileceklerine inanan varsa benimle irtibata geçsin. Görüşelim, şartları konuşalım. E, gelsin çalışalım arkadaşlar. Bunu da buradan duyurduktan sonra şimdi limonlarımızı alalım. E, biraz da nar toplayalım. Sonra da bahçemize geri dönelim. Bakalım neler yapacağız daha. İşimiz uzun. Maşallah.
Şurada bir tanesi yarılmış. Bakın. Zümrüt kırmızısı olmuş. Maşallah. Hey gidi hey. Güzelliğe bakın. Başka ağaca geçelim. Ama burada varmış daha kırmızı olanlar. Maşallah maşallah. Süper süper. Evet arkadaşlar, narlarımızı topladık. Şimdi bunları götürüp halledelim. Sonra da bahçemize dönelim. Sonra da işlerimize bakalım. Zaten akşam olmak üzere. Seni gidi yaramaz seni. Çık oğlum. Çık oğlum çık. Şimdi civcivlerimize şöyle bir kaşık suların içine, hatta yarım kaşık pekmez. Armut pekmezi, yani keçi boynuzu pekmezi. Civcivlerin ilk yirmi gün, bir aylık bakım süreci çok önemli. Mümkün mertebe iyi bakmalı, suyuna, yemine dikkat etmeliyiz. Bu dönemde yakalanacakları herhangi bir hastalık ölümle sonuçlanacaktır kesin. Yani bunun kaçışı yok. Ee, bakın şöyle. Bu dönemde kesinlikle hasta etmememiz lazım. Şimdi gidelim civcivlerimize bunu verelim.
yirmi kadar civcivimiz var. yirmi yirmi bir tane sanırım. Şimdi pekmezli suyu vereceğiz. Ee, bunu da sürekli vermiyoruz. Bir gün verip iki gün normal temiz su. Daha sonra üçüncü gün yine verebilirsiniz. Ama en az haftada bir defa iki defa verin bence. Ee, bağışıklık sistemlerini güçlü tutarak hastalıklara karşı, karşı daha dirençli olmalarını sağlayacaktır. Ben bunu videolardan, işte ne bileyim makalelerden okumuştum. Ee, denedim, hakikaten de işe yarıyor. Size de tavsiye ederim kesinlikle. Gelin bakalım, gelin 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 gelin. Hoppa. Hadi bakalım sen de iç suyunu. Aferin size. Bir de sabaha kadar da ışık yakıyorum burada. Çünkü ışık önemli, bir yere yığılıp üst üste birbirlerini ezmesinler. Hmm. Oo. Arılara bakın. Hemen burayı terk edelim. Yoksa sokulabiliriz, saldırıya uğrayabiliriz. Şimdi arkadaşlar bugün biliyorsunuz bahçeye ektiğimiz sudan otlarını balyalattık. Önce kuruttuk, daha sonra balyalattık. O balyaları otluğa taşıyacağım. Sanırım benim hayatım balya taşımakla, ot taşımakla geçecek. <laughs> Dur bakalım, bugün de onları halledelim. Daha sonra bahçeyi sulamamız lazım. Hem e, önümüzdeki günlerde yağmur yok. Hem de e, bahçenin sulanması lazım ki tekrar oralardan otlar çıksın. Kuzum gel bakayım, gel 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 gel. Biraz süt içer misin? Biraz süt içer misin kızım? Heh, süt içer misin biraz? Hadi bakalım. Heh. Hadi bakalım iç biraz. Hadi bakalım. Aferin, hadi iç.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin sana. Hadi biraz daha iç. Hadi biraz daha iç. Aferin sana. Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi iç biraz. Aferin. Hadi iç. Çok içmen lazım. Çok. Ne oldu? Arkadaşlar koyunumuzun ağzında yara çıktı. Veterineri çağırdım. Ekti mi olmuş dedi. Sürüden ayırdık diğerlerine bulaşmasın diye. Dünden beri de burada ayrı tutuyorum. İşte ağzına sprey var. İşte iğneleri var. Onları yaptım. Fakat bu sabah yem yememiş. Yemlerini yememiş. Ee, tekrar veterineri çağırdım. Geldi. Serum taktı. Hani uzun süre yem, yem yemezse bağışıklık sistemi çökecek. Hızlı bir şekilde ölecek. Ee, aç kalmasın diye, vitaminlerini alsın diye işte serumuna çeşitli ihtiyacı olan vitaminleri ekleyip kuzuya verdik. Bu arada tabii o boynundaki kan da şey değil, hani böyle bir yaralanma falan değil. Serumun serumu takarken iğne işte damar arıyor şey veteriner arkadaş. Ee, onun şeyi yani biz orada işte e, biraz kanamıştı azıcık. Ben de onun orada e, rahat edemedim. Yıkadım o kan olan yeri. O da biraz yayıldı etrafa kan, yani o şey değil. Kanaması yok hayvanın. Serum bağlamak için taktıkları iğnenin e, oluşturduğu kan. Bir şeyler yerse toparlayacak ama süt ver dedi. Ben bir miktar süt, sütle suyu karıştırdım. Çünkü fazla süt de ishal yaparak yine bir onun ölümüne, zaten bağışıklık sistemi iyi değil diye öldürür diye yine e, suyla sütü karıştırarak birer ölçek eşit miktarda sütü seyrelterek veriyorum. Biraz içirebilirsem iyi olacak. Demin daha kötüydü. Serumdan sonra sanki biraz daha iyi ama veteriner pek de şey konuşmadı. Olumlu konuşmadı. Ee, bakalım biz elimizden geleni yapıyoruz. Biraz yonca koydum önüne. Yem koydum. Kuzu besi yemi aldım biraz, ondan koydum. İşte sütle takviye yapalım dedik. İğnelerini yaptık. Vitaminlerini yaptık. Serum verdik. Sürüden de ayırdık diğerine, diğer kuzu, koyunlara, kuzulara bulaşmasın diye. Bakalım inşallah toparlayacak. Sürekli başında bekliyorum hani bir olumsuz bir şey olursa veteriner arayacağım gelsin diye ama veteriner yapacak hiçbir şey yok dedi. Yani burada toparlarsa toparlayacak, toparlamazsa da kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok dedi. Ama durumu çok kötü değil dedi.
Ee, bir şeyler yemesi lazım dedi. Yani ağzındaki yara onu öldürecek bir yara değil. Fakat ağzındaki yara yem yemesini engelleyecek bir yara. Yem yemediği zaman da böyle bir iki gün yem yemezse hayvan mecburen ölecek. İster istemez ölecek yani. O yüzden karnını e, tok tutmaya çalış ve vitaminlerini, ihtiyacı olan vitaminlerini alsın dedi. Onun için de B vitamini, C vitamini ben iğnesini yaptım. Süt içirmeye çalışıyorum ara ara. İşte önünde biraz yonca var. Onlardan kemirirse. İşte besi yemi var biraz. Onu da hafiften suyla ıslattım ki sert olduğu için yemekte zorluk çekebilir. Çünkü ağzında yara var. Biraz daha yumuşak olursa daha rahat yer diye. Oh, yapılabilecek ne varsa yaptık. Gerisi artık onun e, hayata tutunma isteğiyle alakalı. Ama veterinere ben böyle durumlarda moralim bozulduğu için abi diyor, yani moralini bozma. Çünkü canlı bu. Bu senin sürekli karşılaşacağın bir şey diyor. Ee, şey, zannetme diyor ya bütün böyle hayvanı olanların koyun, büyükbaş, küçükbaş, tavuk veya e, böyle hiç ölüm yaşamadığını, işte ne bileyim sürülerinin böyle gayet rahat, mutlu, huzurlu, hiç problemsiz olduğunu düşünmedi. Herkeste problemler var. Kimisinde fazla büyük problemler var, kimisinde küçük problemler var ama herkeste problem var. Eğer hayvan bakıyorsan hastalığa da, ölüme de bunlara karşı hazırlıklı olacaksın diyor. Çünkü ben hayvan hastalanınca ya da bir ölüm yaşadığımda psikolojim çok bozuluyor hakikaten. Çok üzülüyorum. İşte birkaç ay önce, beş altı ay önce koyunlarımızın başına biliyorsunuz bir hastalık musallat olmuştu. Ben aşağı yukarı bir buçuk iki aya yakın video çekemedim. Çekmedim daha doğrusu. İçimden gelmedi. Ve psikolojim çok bozuldu. Gece gündüz, gece yarıları gelip hayvanları kontrol ediyordum. Bir rahatsızlığı olan var mı, halsiz olan var mı, yem yemeyen var mı, su içmeyen var mı diye. Sürekli kontrol ediyordum. Bu işin parayla, pulla, sermayeyle falan bir alakası yok. Canlı besliyorsunuz. Doğal olarak bir canlının da sizin sorumluluğunuzda olan bir canlının da ölmesini tahammül edemiyorsunuz. En azından ben öyleyim. Yani istemiyorum. Ben bakarken baktığım bir hayvanın ölmesi beni çok üzüyor. Çok etkiliyor. Psikolojimi bozuyor. Ama alışacağız herhalde, bilmiyorum. Ya alışacağız ya da bu işi yapmayacağız. Ben e, alışmaya çalışıyorum. Şimdi hayvanın bu boynundaki kan, biraz kandan dolayı çok sinek gelmiş. Ben buraları bir ilaçlayacağım. En azından bu sinekler hayvanımı rahatsız etmesinler. Ne yapalım, ondan sonra da yarın yağmur görünüyor. Bir miktar ot taşımıştım bahçeden. Şimdi biraz da geriye kalanları taşıyalım. Şu otluğumuzun üstünü naylonla bir kapatalım. Ee, yarın yağmur yağacak. Belki gider branda alırım, bilmiyorum. Yarın yüzde doksan yağmur bekleniyor. Aslında bir ay yağmur yoktu. Dün aniden gördüm yani. Birkaç gün önce baktığımda yağmur görünmüyordu yirmi yirmi beş gün en azından Ekim sonuna kadar. Ama dün akşam baktığımda Cuma günü için, yani yarın için, yarın için ciddi yağmur görünüyor. yüzde doksan oranında hem de. E, otlarımızı da yağmura kaptırmayalım. Gidip onları toplayalım bari. Hadi bakalım.
İyi olacak mısın kuzum? İyi olacaksın değil mi? İnşallah iyi olacak. Oh! Oh! Vay, bu ne ya? Bu nedir abi? Arkadaşlar hava kapattı. Böyle tek tük yağmur damlaları da atmaya başladı. Muhtemelen yağmura yakalandık herhalde. Birazdan yağmaya başlar. Tabii inşallah yağmaz ama. Evet, şu anda yağmur damlaları atıyor. Ben daha yarısını taşıyamadım. İnşallah yağmur yağmaz. Bir de otların üstü de açık. Hemen gidip şunları indirdikten sonra en azından otların üstünü kapatayım da. Yağmura yakalanırsa bari burada kalanlar yakalansın. Ben hemen bunları götürüp otluğun üstünü kapatıyorum. Buradakiler de artık kalacaksa kalsın, yapacak bir şey yok. Hemen gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir aceleyle üstünü kapattım. Şuraya içine bir taş koyup bağladım. Şurada ağır bir birikete sabitledim. Sarkıttım. Buraya bir odun koydum uçmasın diye. Yağmur da bu arada ufak ufak atıştırıyor. Koyunlarım burada keyif yerinde. Aynı şekilde de buradan da bağladım. Şu taşa. Bu da ağır bir taş. Şimdi şuraya da bir taş koyalım. Taş değil, böyle biriket gibi bir şey koymamız lazım. Ağır ki. Oradan üzerinden kaldırmasın onu. Şunu koyalım oraya.
Uçmasın en azından. Evet. Burada dursun. Şimdi acaba şu ahşap, şu ağacı uçurur mu? Neyse, bunun yanına bir tane de şey koyalım. Bir biriket daha koyalım. Hatta onu da şuraya koyalım. Evet. Tamam. Bu şimdi koruyacaktır. Kuzular, keyfiniz yerinde mi? Evet, bunların keyfi yerinde. Bunlarda bir sıkıntı yok. Neyse. Boz, yürü. Yürü oğlum. Kameram da burada. Gerçi su geçirmiyor ama alalım. Kameramın şarjı bitti. Telefonla çekim yapıyorum. Evet arkadaşlar. Otlarımızın üstünü kapattık. Ama tabii yanlardan da kapatmak lazım. O kadar büyük brandam yok. Şimdi e, şeyleri buraya taşıyıp, e, dışarıda kalan balyaları buraya taşıyıp onların üzerinde örtmem lazım. Şimdi yağmur ufak ufak çiseliyor. Ama biz taşıyabildiğimizi kadar taşıyalım. Evet, otlarımızı taşıyabildiği kadarımızı taşıyalım. Kalanlar da kalır artık, yapacak bir şey yok. Şu anda tek tük atıştırıyor. Ama hızlanabilir. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen taşıyabildiğimiz kadar otu alalım. Hadi kızlar, siz de kümesinize girin. Hadi bakalım. Goldie. Abi ben bu işten bir şey anlamadım. Şimdi bir saat önce ufak ufak böyle yağmur çiselemeye başladı. Hala böyle tek tük atıyor. Arka taraftaki otları bitirdim. Burada, e, buradaki otların da çoğunu bitirdim. dört beş tane ot balyası kaldı. Onları alacağım. Tabii bu dört beş tane kalınca, yağmur da başlamayınca ben oldukça rahatladım. Ama gel gelelim, yağmur ne durdu ne de yağıyor. Goldie oğlum gel. Tavuklara sahip çıktın mı? He? Yemedin değil mi tavukları? Aferin oğluma. Canım oğlum benim. Kuzum benim. He? Neyse. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi dört beş tane balyam kaldı. Ondan sonra işimiz bitecek. Hava kararmak üzere. Koyunların gerçi yemlerini falan verdim. Tavuklar dışarıda ama. Dur be oğlum, dur be oğlum. Şu dört beş taneyi de atayım da. Sonra bakalım ne olacaksa olsun artık, yağacak mı yağmayacak mı bilmiyorum.